Bu adama yıllar önce yazdığım bir reddiye vardı. Bilmiyorum okuma imkanınız oldu mu? Miraç, Miraç'la alakalı, Mescid-i Aksa ile alakalı hadislerle alakalı. Şeddi Rihal hadisi var. Onunla alakalı bir yazı yazmış.
Mescid-i Aksa'nın yerinin bile neresi olduğu üzerine hayır burası değil, Kudüs değildir diyorlar.
Mühim bir hadise bu. Neden? Şimdi bu bir Siyonizma planı değil mi? Siz Mescid-i Aksa bir taşı düşse ne olur? Alem İslam'da bir kıyam hali olur. Hı hı. Müslümanlar milyonlar sokaklara çıkarlar. Ama Doğu Türkistan'da onlar cami yıkılıyor. Bütün camiler önemli. Bütün camiler bizim iffetimiz, mukaddesatımız. Ama Mescid-i Aksa'nın farklı bir yeri var. Peki Yahudi ne yapmalı? Durduramıyor Müslümanları, hı hı. Müslümanların çocuklarını. O halde içeriden ve dışarıdan öyle bir proje hazırlayayım ki Mescid-i Aksa'yı Müslümanların gündeminden düşüreyim. Onu sıradan bir cami haline getireyim. Şimdi Alfred adında bir oryantalist. Hı. Yani İslam'a, İslam'ı yıkmaya memur bir adam. Diyor ki Mescid-i Aksa Kudüs'te değil. Nerede? Mekke-i Mükerreme'ye sekiz kilometre uzaklıkta Cirane orada diyor. Peki bu adamın iddiasına oryantalistler itibar etmemişler. Rudi Paret diyor ki olur mu böyle saçmalık ya? O da oryantalist. Yani bir şey söyleyeceksen en azından bir cihetle onun tutar tarafı olsun diyor. Yani iftirayı da bir kalıbına oturtalım, uyduralım diyor. Olmaz diyor. Ama bizde Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış bir tarihte bir adam bununla alakalı yazı yazıyor. Diyor ki Mescid-i Aksa Cirane'de olabilir. Ya Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa buyuruyor. Mescid-i Aksa. Peki diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de yok. E Resulullah Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde var. Allah Teala Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a Kur'an-ı Kerim beyan vazifesi vermiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede olduğunu tayin etti. Peki şimdi bu azimli ne yapıyor? Diyor ki efendim Mescid-i Aksa orada değil. Peki hadis-i şerifler var, şeddi rihal hadisleri. Bunlara ne diyorsun? Alıyor şimdi. O kadar cehalet var ki bu adamı münazaraya davet ettim. Bak buradan söylüyorum. Hmm. Çorum'a geliyorum dedim. Çık. Ya gel bakalım ya. Sen Mescid-i Aksa'yı Yahudinin, İsrail'in, İsrail karakolunun önüne açıyorsun. Anadolu'da bunlara taşeronluk yapıyorsun. Hadi geliyorum. Sen bu hadislere hücum ettin. Hangi hadiste problem var gel bakalım söyle. Önüne koyayım hadisi. Diyor orada bir raviden bahsediyor kaza diye. Karıştırmış. Kitap gösteriyor.
O gösterdiği kitapta yaptığı alıntılar yok. Sonra isimleri birbirine karıştırmış. Öte taraftan İbn-i Şihab ez-Zuhri'den bahsediyor. O da yine bu hadisin senedinde var. Efendim diyor, İbn-i Şihab ez-Zuhri bu bir e, Şii'den e, alıntı yapıyor. Tarihül Yakubi'den. Efendim diyor, bu Abdülmelik'in, Emevilerin meddahıydı. Onlar adına bu şeddi rihal, yani Mescid-i Aksa ve üç mescitle alakalı hadis-i şerifi uydurdu diyor.
Hmm.
Peki bakıyorsun şimdi bak. Bu İbn-i Şihab ez-Zuhri ne zaman dünyaya geliyor? İki tarih var. Bir tanesi Hicri elli sekiz. Peki neden Emeviler Mescid-i Aksa ile alakalı hadis uydurdu diyorlar? Çünkü o Tarih-ül Yakubi'de de, o Şii de bunu söylüyor. <clears throat> Neden? Çünkü biliyorsunuz Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhuma Mekke-i Mükerreme'de devlet kurmuştu.
Evet.
Medine-i Münevvere'de onun idaresindeydi. Emeviler'de Kudüs vardı. Dolayısıyla Şam'dan birisi hacca gidemiyordu. Onlar da Kudüs'e gönderiyorlar. Diyorlar ki bunlar, efendim Müslümanlar geliyorlar, diyorlar ki müsaade edin gideyim Mekke-i Mükerreme. Oraya gidince Abdullah bin Zübeyir'i dinler, onun taraftarı olur diye Emeviler Abdülmelik göndermek istemiyor. Mescid-i Aksa'yı yaptılar. Oraya gitsinler, orayı tavaf etsinler, orada hacı olsunlar. Ya bunu söyleyen birisi küfre girer. Hmm. Olur mu böyle bir şey? Mescid-i Aksa ile kişi hacı olabilir mi? وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Kabe-i Muazzama tavaf edilecek. Şimdi peki Emeviler bunu yaptıysa o zaman ne zaman yapmalı? Mekke onların eline geçmeden önce yapmalı. Mekke-i Mükerreme'de Abdullah bin Zübeyir ne zaman şehit oluyor? Emeviler ne zaman Mekke'yi alıyor? Hicri yetmiş üçte. O zaman bu hadisi bu adam diyor ki İbn-i Şihab uydurdu. İbn-i Şihab ez-Zühri kaç yaşında? Yani elli sekizde doğduysa yetmiş üçte de Mekke-i Mükerrem Emevilerin eline geçti. on beş yaşında. Peki on beş yaşında birisi Emevi devletini kurtaracak böyle bir hadise haşa uydurmuş olabilir mi? Bakıyorsunuz tarih kitaplarında Zehebi, efendim sonra e, İbn Asakir Tarih-i Dimeşk'te diyor ki Bu hadisin senedinde olan İbn-i Şihab Şam'a Emevi devletin merkezinde seksende ya da seksen ikide gitti. Yani Emevi devleti Mekke'yi aldıktan on yıl sonra gidiyor. O zaman neden Mescid-i Aksa ile Kudüs'le alakalı hadis uydursun? Olur mu? Tarih olarak baktığınız zaman yalan. Sonra bu hadis-i şerifin bir tanesinin senedinde İbn-i Şihab var, Ez-Zuhri var. Hı hı. Diğerlerinde yok. Yani yalan söylüyor, ulemayı iftira ediyor, kaynak gösteriyor. Kaynaklarda yanlış okumuş, yanlış anlamış. Peki sonunda nereye varıyor? Diyor ki Mescid-i Aksa Kudüs'te değil, nerededir? Cirane'dedir. Hani Cirane'ye Allah Teala buyuruyor ki Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Yani orada hangi ayeti göstersin? Orada nasıl bir mübareklik var? Sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın her emanetine sahabe-i kiram radıyallahu anhum sadakat gösteriyor. Efendimiz Aleyhisselam hangi ağacın altında oturduysa sahabe gidiyor. Enes bin Malik o ağacın altında oturuyor. O ağacı suluyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın hatırasını yad ediyorlar. Ya madem ki Peygamber Aleyhisselam Cirane'den miraca yükseldi. Sahabe-i kiram orayı boş bırakır mıydı? Hmm. Ama bugün Cirane bu ümmet için bir kutsiyet ifade ediyor mu? Hmm. Yani bunu kim söylüyor? Alfert adında bir oryantalist. Sonra bu adam alıyor, bunun üzerine bir makale yazıyor. Bununla Buhari'deki hadisleri hücum ediyor. Ama mesele bu kadar değil. Asıl önemli olan nedir? Yürekte Mescid-i Aksa düşerse o zaman Kudüs'te de düşer. Orada çocuklar niye direniyorlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ayak izleri var burada. Şey demiştim ki Kudüs müftüsüne, neden siz bu kadar şanlı bir direniş gösteriyorsunuz da Arap dünyasında başka yerlerde bu yok? Suriyeli bir alim de yanımda sormuştu buna. Dedi ki bize analarımız eğer o can bedeninizde olduğu müddetçe Yahudi Mescid-i Aksa'ya hücum ediyor, korumazsanız iki elimizle kıyamet günü yakanızda oluruz. Emzirdiğimiz süt size haram olsun. Şimdi o çocuklar orada niye direniyorlar? Resulullah Aleyhisselam'ın emaneti. Müslümanların ilk kıblesi. Efendimiz Aleyhisselam ayak izi var diye. Peki ilahiyatta benim kardeşim bu adamın masalını dinliyor. Sonra bu İmam Hatip'te öğretmen olacak.
Bu çocuklara ne diyecek? Siz Mescid-i Aksa'yı Kudüs'te zannediyorsunuz. Cirane'de. O çocuk Mescid-i Aksa için direnir mi? O çocuk Salahaddin olabilir mi? Yani bu adamlarla bizi evimizde vuruyorlar. Camide vuruyorlar. Karargahta vuruyorlar. Yani bu adam kilisede konuşmuyor ki. İlahiyat Fakültesinde konuşuyor. Ateist siteleri bu adamların Resulullah Aleyhisselam'la alakalı ifadelerini alıyorlar. Biz söylemiyoruz. Bak bunlar söylüyor diyorlar.
İlah, sizin ilahiyatçılarınız.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı öyle edepsiz, öyle ahlaksız ifadeler var ki onları ben burada söyleyemem. Ama Allah Teala razı olsun. Bak rektör ne yaptı?
Hı.
Soruşturma açtı.
Evet, hemen.
Ya bu milletin rektörü budur işte.
Bir de e,
Buradan bu rektörü